Kitap okunan çocuklarda nelere dikkat etmeli serisine devam ediyoruz. 6 yaş üstü çocuklar için önerilerle geldim. Bu yaş grubunda çocuklar daha karmaşık hikayelere ilgi duymaya başlar ve hikayedeki olayları kavrama becerileri artar. Çocuğa hikayedeki olayları baştan sona anlatmasını isteyin. Bu olayları sıralama becerisini ve hafızayı güçlendirir. Karakterlerin hissettikleri duyguları ve neden bu şekilde hissettiklerini çocuğunuzla tartışın. Böylece empati ve duygu farkındalığı gelişir. Kitaptaki yeni kelimeleri birlikte öğrenin ve günlük hayatta bu kelimeleri kullanmaya çalışın. 9 yaş itibariyle çocuklar okuma sırasında daha bağımsız olabilir. Ancak anne babalarıyla kitapları tartışmak faydalıdır. Çocuğunuzla okuduğunuz kitabın ana temasını veya ana fikrini tartışın. Örneğin bu hikayeden ne öğrendin veya bu karakteri neden sevdin gibi sorularla sohbeti derinleştirebilirsiniz. Hikayenin alternatif bir sonu nasıl olabilirdi gibi sorularla çocuğun hikayeye eleştirel bir gözle bakmasını sağlayabilirsiniz. Kitapta geçen dersleri veya temaları çocuğun günlük yaşamıyla ilişkilendirin. Bu okuma sürecini anlamlı hale getirir. Kitap okuma sürecinde anne babaların hikayeyi canlandırarak, sorular sorarak ve çocuğun duygularını dinleyerek bu deneyimi daha zengin bir hale getirmesi önemlidir. Çocuklar bu sayede okuma sürecine aktif olarak katılır ve kitap sevgisi gelişir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.